TRT Spor muhabiri Bilge Horasan bizlere aktaracak. Bir de konuğu var. Modern Pentatlon Federasyonu Başkanı Veli Ozan Çakır. Söz sende Bilge.
Teşekkür ediyorum Faruk Mutkan. Evet, tarihimizde ilk defa Modern Pentatlon Dünya Kupası'na ev sahipliği yapıyoruz. Bu kadarla da kalmayacak tabii ki. Tarihte ilk defa bir ülke modern pentatlonda Dünya Kupası'nın bir etabına ve ardından da finallere ev sahipliği yapacak. Tabii ki yanımızda ev sahibi, gerçek ev sahibi Türkiye Modern Pentatlon Federasyonu Başkanı Doçent Doktor Veli Ozan Çakır var. Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sayın Çakır, ev sahibi sizsiniz. Önemli bir organizasyon aldık. Bundan sonra da tabii ki Haziran ayı boyunca devam edecek bu organizasyon. Detaylı bilgileri sizden alalım.
Evet, Haziran ayı ülkemizde modern pentatlon ayı oldu. Bildiğiniz gibi Dünya Kupaları modern pentatlon amiral gemisi organizasyonları, en popüler, en büyük organizasyonları. 4 etap şeklinde düzenleniyor ve bu 4 etapta en yüksek puanı alan 36 erkek, 36 kadın sporcu final müsabakası, Dünya Kupası finalinde yarışıyorlar. Biz hem 4. ve son etabı hem de final müsabakasına ev sahipliği hakkını kazandık bu yıl ve sizin de belirttiğiniz gibi bu bir ilk. Ülkemizde de ilk kez Dünya Kupası ağırlıyoruz. Tabii finalden sonra bir de 27-28 Haziran tarihlerinde gerçekleştireceğimiz deneme yarışları da modern pentatlonun 5. disiplini biliyorsunuz değişecek. Biniciliğin yerine 2024'ten sonra yeni bir disiplin gelecek. Bu da engel parkuru olarak kararlaştırıldı. Bu da ilk kez burada sahneye çıkacak. Dolayısıyla bu da bizim için büyük bir gurur kaynağı. UIPM'in bize duyduğu güveni gösteriyor. Uluslararası spor kamuoyunda yoğun ilgisi var. Biz de çok mutluyuz. Camiamız için de çok eşsiz bir deneyim oluyor.
Evet, tabii ki bir ilki de gerçekleştiriyoruz. Biz ilk defa Modern Pentatlon Dünya Kupası'na ev sahipliği yapıyoruz. Başka ilkleri de sizden alalım.
Evet, ilk kez tabii 4. etapta ev sahibi olduğumuz için 12 erkek ve 12 kadın sporcuyla yarışma hakkımız vardı. Biz tüm hakkımızı kullandık. Gerekli izinleri de alarak. Dolayısıyla 24 tane sporcuyla Dünya Kupası'nda şu anda yer alıyoruz. Bu sporcularımızın çoğu genç ve yıldız milli takım sporcularımız ve birçoğu ilk defa Dünya Kupası'na katılıyorlar. Burada olimpiyatlarda madalya almış, olimpiyat şampiyonu olmuş sporcularla yarışma tecrübesini edinecekler. Takdir edersiniz ki paha biçilmez bir tecrübe bu. Onlar için de eşsiz bir deneyim. Bizim için de çok farklı bir tecrübe oluyor. Türkiye biliyorsunuz spor organizasyonları ev sahipliğinde marka bir ülke artık. Ama modern pentatlonda beşli formatta, yani biniciliğin de içinde yer aldığı şekliyle ilk defa bir organizasyon ev sahipliği yapıyoruz. Bundan da alnımızın akıyla çıkarsak modern pentatlon alanında daha büyük işlere imza atmaya yine majör organizasyonlara ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz.
Peki çok özel bir soru olacak ama ilk defa da ben sormuş olayım. TRT Spor ekranlarında olsun. Nasıl aldık bu organizasyonu?
Evet, tabii yoğun bir kulis çalışmamız oldu. Açıkçası biz 2018 sonunda göreve gelmiştik.
Göreve geldiğimiz dönemde de Uluslararası Federasyon nezdinde Türkiye Modern Pentatlon Federasyonu açık konuşmak gerekirse çok olumlu bir imajı, intibası yoktu. Hatta 2019 yılında bazı iptal edilen şampiyonalara 2-3 ay kala ertelenen bu uluslararası siyasi sorunlar nedeniyle ev sahibi değiştiren organizasyonlar aday olduğumuzda dahi yani takdir edersiniz ki çok kısa zaman kalmış, çok fazla aday, ev sahibi ülke çıkmaz. O dönemlerde bile UIPM bize organizasyon ev sahipliği vermeyi tercih etmedi. Başka ülkelerde düzenlediler. Hatta Mısır'daydı yanlış hatırlamıyorsam gençler, yıldızlar ve büyükler 3 kategori 3 dünya şampiyonası da aynı yıl içinde aynı ülkede düzenlendi. Ki bu çok hoş bir görüntü değil. Yani bize vermek yerine bu tercih edildi. Ama zaman içerisinde bizim çalışmalarımızı gördükçe işte yerli ve milli lazer silah ve hedefin geliştirilmesi, altyapıda yaptığımız zaman tesisleşme konusunda attığımız adımlar olsun. Bunları gördükçe işte eskrimde ürettiğimiz yerli ekipmanlar UIPM'in de bize güveni arttı. Yani Türkiye'nin bu anlamda güvenilir bir partner olduğunu, Türkiye Modern Pentatlon Federasyonu'nun da iyi bir işbirlikçi olduğunu onlar için gördüler. Ve bu organizasyonda da hani doğrusu yani UIPM gözünü kırpmadan bize verdi diyebiliriz. Oy birliğiyle farklı adaylar da vardı, farklı rakiplerimiz de vardı. Ama oy birliğiyle biz bunu aldık. Yani hiçbir yönetim kurulu üyesi başka bir ülkeye, başka bir şehre oy vermedi. Tüm yönetim kurulu UIPM'in Ankara'yı tercih etti. Bundan dolayı da çok gururluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sadece 7-12 Haziran arasında değil, 23-26 Haziran tarihleri arasında da yine burada Ankara'da Atlı Spor Kulübü'nde Dünya Kupası finallerine ev sahipliği yapacağız. Dünyanın dört bir yanından yüzlerce sporcu burada mücadele edecek ve bu modern pentatlon adına Türkiye'nin daha iyi organizasyonlara ev sahipliği yapabileceğinin de göstergesi olacak diyelim Faruk Mutkan. Teşekkür edelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Bilge, teşekkürler, kolay gelsin, iyi çalışmalar, aktarımlarını bekliyor olacağız. Oradan da organizasyonla ilgili olarak modern pentatlon kendisini yenileme çabası içerisinde Paris'te 2024'teki olimpiyat oyunlarında yerini alacak ama aslında çok daha farklı bir formatı vardı. Oraya bambaşka bir formatla hazırlanıyor. Bu açıdan bu Dünya Kupası önemli. Bu türden organizasyonların bizim ülkemizde olması zaten önemli. Gözümüz kapalı yapıyoruz zaten. Bu sporun da geleceği açısından da önemli. Klasiklerden biri aslında olimpiyat oyunlarında. İlk olimpiyattan bu yana hatta olimpiyat fikrini veren spor dallarından biri modern pentatlon. Bu derece önemli bir dal ve kendisini dönüştürmezse, yenilemezse bu klasiğin orada yer almaması ihtimali durumu söz konusu. Bu açıdan da bu ayrıntılarıyla da son derece önemli bir organizasyon.